Sopa keso xanaleo soyalami katebis. Sopa keso xanaleo soyalami katebis. Köyaz kani furtuna ke separi ke hafi. Ke mapari pome ay kato savatyanera kanoto kor mi muvarka het haria mukubia tomadili mupanaki benavyenosti seria. Sopa kesto xanaleo mi mukrafis gramata.
Σωπακές το ξαναλέω, μη μου γράφεις γράμματα. Γιατί γράμματα δεν ξέρω και με πιάνουν κλάματα. Γιατί γράμματα δεν ξέρω και με πιάνουν κλάματα. Söylemiştim sana ve tekrar söylüyorum. Denize doğru inme. Çünkü orada fırtına var. Seni alır ve yok olursun. Beni alsa bile nereye götürür ki? Aşağıda suyun derin olduğu yerde bedenimden bir kayık yaparım. Ellerimden ise kürek, eşarbımdan bir yelken ve karaya girip çıkarım. Söylemiştim sana ve yine söylüyorum. Bana mektup yazma. Çünkü okumayı bilmiyorum ve gözyaşlarına boğuluyorum. Bir sandık programından daha merhabalar. E, bu kez sizi bir Girit şarkısıyla e, selamladık. Ama öncesinde şunu belirtmem lazım ki yine programımızı çok özel bir mekanda e, gerçekleştiriyoruz, çekimini yapıyoruz. Burası Nilüfer Belediyesi ve Bursa Lozan Mübadilleri Kültür ve Dayanışma Derneği'nin ortaklaşa oluşturdukları Görükle Mübadele Evi. Görükle köyü içerisinde Cumhuriyet Meydanı'nda e, güzel masmavi bir renge boyanmış e, ve eski Görükle mimarisini hala daha üzerinde taşıyan ve e, Görükle'ye gelen Selanik ve Kavala e, mübadillerinin sandıklarında getirdikleri eşyalarla dolu olan e, şirin mi şirin bir ev. Hepinizi buraya davet ediyoruz başta. Evet, başta dediğim gibi bir Girit şarkısıyla merhaba dedik. Ee, özellikle Giritli göçmenler veya Giritli mübadiller ifadesini kullanmak lazım. Çünkü e, aynı zamanda bin sekiz yüzlü yıllarda e, eski Giritliler ve mübadeleden, yani bin dokuz yüz yirmi dört yılında da gelen yeni Giritliler olarak ikiye ayırıyoruz Giritlileri. Özellikle eski gelenlere Giritli göçmenler diyoruz ama nüfus mübadelesiyle gelenlere de e, mübadil, Giritli mübadiller diyoruz. Şimdi mübadillere baktığımız zaman e, diye, diyebiliriz ki Selanik mübadilleri, Kavala mübadilleri, Langaza mübadilleri derken e, Giritli mübadillere direkt Giritliler e, diyoruz. Aslında burada e, en önemli unsur e, Giritlilerin kullandıkları dilden kaynaklı. E, şunu belirtmek lazım ki mübadelede Türkiye sınırları içerisinden giden Ortodoks Rum vatandaşlar nasıl şu an yerleştikleri yerlerde Türkçe ezgilerini söylüyorlarsa aynı şekilde e, Yunanistan'ın farklı bölgelerinden e, buraya gelen, Anadolu topraklarına gelen e, Müslüman e, mübadiller de yine Rumca, Yunanca ve e, farklı lehçelerde ezgilerini söylemeye devam ediyorlar. E, ve demin söylemiş olduğumuz ezgi de bunlardan bir tanesi. Diyebilirim ki Giritliler arasında neredeyse bir marş niteliğinde. Çünkü geldikleri yeri e, ve yerleştikleri yere olan aidiyetlerini yine bu ezgilerle, e, eşyalarla, sandıklardan çıkan bu mendillerle e, ve hikayeleriyle e, inşa etmektedirler. Ve Giritli kimliğini de böylelikle oluşturmaktadırlar. E, Burası Bursa. Ee, Bursa'dan ne kadar yayın yapsak da Bursa'daki Girit e, mübadillerinden biraz bahsetsek de Giritlilerle birlikte tabii ki tüm mübadiller Türkiye'nin dört bir yanına yerleşmiş durumdalar. Bursa üzerinde bahsedersek Mudanya, Gemlik, e, Trilye bu bölgelerde Giritli mübadillerimiz ve eski Giritliler yani Giritli göçmenlerimiz e, fazlasıyla e, bulunmakta. Ee, burada aslında şöyle bir kitaptan da bahsetmek isterim. Ee, arada programımızda e, konuya özel kitaplar e, yazan e, araştırmacıları anmak e, iyi oluyor, güzel oluyor bence. E, Giritli Göçmenler ismiyle Ali Selçuk Hoca'nın yazmış olduğu bir kitap var. E, kendisi aslında Tarsus bölgesinde yerleşen bir e, kişi, yani oralı e, ve de oraya göç eden, e, Tarsus'a göç eden Giritli göçmenlerle ilgili e, bir çalışma yapmış. E, tabii sosyoloji çalışması ama burada nasıl kimliklerini inşa ettikleriyle e, alakalı olarak çok güzel e, betimlemeleri var. Hikayeler anlatılmış içerisinde, e, manileri, tekerlemeleri, hatta ve hatta söyledikleri türkülerin, şarkıların sözleri de yine bu kitabın içerisinde bulunmakta. Ee, ne anlattı demin e, söylediğimiz şarkı? Aslında aşk, sevdayı anlattı. Gelip de dönmeyeni anlattı. Hatta dedi ya demin de şiirde okuduğum gibi, e, ben batmam ki dedi, ellerimi kayık yaparım, eşarbımı yelken yaparım dedi. İşte bu eşarplar, mendiller yine mübadillerin sandıklarında tüm o anıları e, bünyelerinde barındırarak ama hepsinin üzerinde bir şarkı, bir türkü, e, bir mani, bir hikaye ile birlikte bu işlemelerin her birinde saklı olarak sandıklarında buralara kadar geldi. Türkülerde, ezgilerde onlara eşlik etti. Şimdi ise sizlere tüm e, diyebilirim ki mübadiller arasında e, Rumeli e, ve Trakya bölgesinde Çok fazla bilinen, hatta oyunu da oynanan ama içerik olarak baktığımızda bir ağıt olan eseri seslendireceğiz. Deryalar, Kırcaali ile Arda arası diye geçer. Aynı zamanda mübadiller için e, Girit şarkısında olduğu gibi deniz, suyla alakalı e, işleri olduğu için, coğrafi koşulları ve üretim biçimleri de onlarla paralel yürüdüğü için deniz, aynı zamanda Arda Nehri, Tuna Nehri, bunların hepsi e, türkülerinde, manilerinde, şarkılarında nüfuz etmiş, yer etmiş. Ve işte Aman Bre Deryalar'da bu böyle türkülerden bir tanesi. Çünkü e, Kırcaali ile Arda arasında Feride ve Yusuf'un hikayesini barındıran bir türkü. Birbirlerine kavuşmak isteyen ama aileleri izin vermeyen ve Arda Nehri ile birlikte, kayıklarıyla birlikte bir arada kaçmayı planlayan iki sevdalı genç ama ne yazık ki dalgalar yükselir ve de kayıkları dalgaların arasında kalır ve Yusuf böylelikle sular içerisinde kaybolur ve Feride'nin çığlığı bütün Arda'yı kaplar ve yaktığı ağıt dilden dile bugüne kadar gelmiştir. Ee, öyle ki bazı zaman çok derin acılar halk arasında oyun ezgileri olarak karşımıza çıkar. Birçok ağıtın oyun ezgisine dönüştüğünü görürüz biz. Bunun aslında e, travmayı hafifletme gibi bir yolu da var, bir sağaltma yolu da var. E, ben her zaman bunu ilk duyduğumda işte Kozanoğlu ağıtını mesela ilk önce duymuştum. E, ağıtsa neden bunda oynanıyor veya, veya halay çekiliyor demiştim. Aslında zamanla inceleyince o metinleri ve halkın davranış biçimlerini e, halk arasında, topluluk arasında travma yaratmış olayları hafifletmek için veyahut da unutabilmek için ama hiçbir zamanda o acıyı unutmamak için, sadece hafifletmek için e, bu hale dönüştürülmüş. Çünkü ağıt haliyle de e, Aman Bre Deryaları okuyabiliyoruz. Ama aynı zamanda da her düğünde, diyebiliriz ki Trakyalıların, Rumelilerin, Mübadillerin her düğününde ve özellikle de düğünün kapanış eseri olarak seslendirilmesi de öyle tesadüf bir şey değil. Yani düğünün bitişinde muhakkak çalınan e, ve oynanan ama dediğim gibi içeriği ağıt olan Aman Bre Deryalar türküsünü e, şimdi birlikte seslendireceğiz. Bir dahaki sandık programında görüşmek üzere. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, Delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. Kırcaali ile Arda arası saat sekiz sırası. Yusuf'um saat sekiz sırası. Ardalılar ağlıyor Yusuf'um yoktur çaresi. Ardalılar ağlıyor Yusuf'um yoktur çaresi. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. Çıkar aba poturunu, dalgalar artacak. Yusuf'um dalgalar artacak. Demedim mi ben sana Yusuf'um, kayımız batacak. Demedim mi ben sana Yusuf'um, kayımız batacak. Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. Kırcaali'yle Arda boyuna kimler gidecek? Yusuf'um kimler gidecek? Garip Yusuf'un annesine kim haber verecek? Zavallı Feride'min annesine kim haber verecek? Aman bre deryalar, kanlıca deryalar, biz nişanlıyız. Deryalar, biz nişanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız. İkimiz de bir boydayız, biz delikanlıyız.